Merhabalar herkese. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü YouTube videomun konusu aslında çokça insanın şikayetçi olduğu ama pek de üzerinde durulmayan cildimiz zayıflarken neden sarkar? Bunu önlemek için nasıl zayıflamalıyız ve eğer zayıfladık, cildimiz sarktıysa nasıl tekrar sıkılaştırırız ve toparlarız? Kilo veriyorsunuz ama hala vücudunuz formda değil. Ciltte böyle bir boşluk, sarkma, gevşek bir görünüm var. Özellikle bunu doğum yapmış hanımlarda doğum sonrası da oldukça sık görüyoruz. Yine son zamanlarda zayıflama iğnelerine bağlı hızla zayıflayan bireylerde işte kollarda, iç bacaklarda, karında ciltte bir böyle gevşeklik, buruşma görüntüsü oldukça sık görüyoruz. Aslında bu durum yanlış ya da hızlı zayıflamanın ciltte bıraktığı biyolojik bir iz. Bu videomda sizlere sarkmadan zayıflamak için, kas kitlenizi kaybetmeden zayıflamak için nasıl bir yöntem uygulamanız gerektiğinden bahsedeceğim. Ek olarak eğer mevcutta kilo kaybettiniz, cildinizde bir sarkmanız var. Bunları toparlamak için nasıl cildinize bakmalısınız ve ne gibi işlemler uygulatabilirsiniz, bunlara da değineceğim. Kısaca neden zayıflarken cildimiz sarkar, buna değinmek istiyorum. Şimdi cildimiz esnek ama bu esneklik sonsuz da değil. Uzun süre ne oluyor? Fazla kiloyu taşıyan cilt geriliyor. Kilo verince de ne oluyor? Fazla kiloyu taşıyan gerilen cilt altında bir hacim kaybı oluyor ama cilt bu duruma hemen uyum sağlayamıyor. Sonuçta da ne oluşuyor? Gevşeme ve sarkma oluşuyor. Kilo verirken cildimizin gevşemesine, sarkmasına yol açan en büyük nedenlerden biri kas kaybı ve yetersiz protein alınımı. Sadece diyetle, özellikle de düşük proteinli bir diyetle kilo verirken yağla birlikte kas dokunuzu da kaybedersiniz. Kas doku cildimizin altını oluşturan bir iskelet gibi. Cilde gerginlik sağlıyor. Cilde alttan destek veren bu kas doku kaybı olduğu zaman ne oluyor? Ciltte buruşma ve sarkma meydana geliyor. İkinci olarak da hızlı bir şekilde kilo verirken kolajen ve elastin üretiminin azalması. Kolajen ve elastin cildimize gerilmeye karşı dayanıklılık ve esneklik sağlar. Esnekliği ne sağlar? Şimdi kilo aldık, aldık, aldık. Cildimiz gerildi. Kilo verdiğimizde ne oldu? Alttaki hacim azaldı. Cildin eski formuna dönmesi lazım. Bunu sağlayan nedir? Esneklik. Hızlı kilo kaybında özellikle de yeterli protein alınmadığı zaman vücut bu temel yapı taşlarının üretimini yavaşlatır ve cilt kendini toparlayamaz hale gelir. Bir diğer konu ise cilt altı, subkutan dediğimiz yağ dokunun da azalması. Cildimizin altındaki yağ dokuyu cilde destek veren bir dolgu maddesi gibi düşünebilirsiniz. Hızlı kilo verdiğiniz zaman cilt altı yağ doku da azalacağı için yine cilde içeriden gelen destek azalmış oluyor. En nihayetinde gevşe ve sarkma oluyor. Bunu içi boşalan bir elbise gibi düşünebilirsiniz. Dördüncü gevşemeye neden olan durum ise Fibroblastların baskılanması. Fibroblastlar cildimizi yenileyen hücreler. Bunlar kolajen ve elastin sentezi sağlıyor. Hızlı ve dengesiz bir kilo kaybı olduğu zaman vücut bu hücreleri geri plana atıyor. Yeni kolajen ve elastin üretimi olamıyor, cilt toparlanamıyor ve onarılamıyor. Bir diğer neden ise spor yapmadan zayıflamak. Arkadaşlar eğer kilo vermeye niyetlendiyseniz ve gerçekten 5 kilodan fazla vermeniz gerekiyorsa mutlaka rutininize sadece yürüyüşü değil direnç egzersizlerinizi de dahil edin. Çünkü sadece kalori açığı yaratılarak kilo verildiği zaman kaslar daha çabuk kaybolur. Kaslarımız da neydi? Cildimizin altında bulunan, cilde destek veren bir iskelet görevi görüyordu. Aslında bu kas kaybı en yaygın nedenlerden biridir. Ve son olarak yaş ve genetik faktörler de zayıflarken sarkmanın ve ciltte gevşemenin nedenlerinden biri. Şimdi yaş aldıkça fibroblast aktivitesi azalıyor. Vücut yeteri kadar kolajen, elastin üretemeyince ne oluyor? Cilt sıkılığını zaten kaybediyor. Bir de üstüne zayıflayınca ekstra bir sıkılık kaybı, gevşeme ve sarkma görünümü meydana geliyor. Yani cilt kendini fibroblast aktivitesi azaldığı için yenileyemiyor, onaramıyor ve toparlayamıyor. Ayrıca genetik faktörler de etkili. Bazı kişilerin genç olmasına rağmen cildi daha az elastin ve kolajen sentezliyor. Bu kişilerde sarkma riski daha yüksek. Hep derler ya hani annenizde doğum sonrasında çatlak olduysa sizde olma ihtimali de yüksek. İşte bu genetik yatkınlıktan kaynaklı. Cildimizi ne yaptık? Bir çadır gibi düşündük. Şimdi bu çadırın direklerini oluşturan kaslar ve cilt altı yağ doku, ipleri ise oluşturan kolajen ve elastin. Siz hızlı ve dengesiz bir şekilde kilo verdiğiniz zaman ne oluyor? Hem direkleri yıkmış oluyorsunuz hem de ipleri komple kesmiş oluyorsunuz. Peki sarkmayı önlemek için nasıl zayıflamanız gerekiyor? Kilo vermek istiyorsunuz ve cildinizin sarkmasını istemiyorsanız eğer haftada 1 kilodan, ideali bunun yarım kilo fazla vermemeye çalışın. Daha hızlı kilo verdiğiniz zaman bu vücudu koruma moduna sokuyor ve vücut da kas ve kolajen kaybına neden oluyor. En nihayetinde de cildimiz sarkıyor. Peki en güzel trik nokta, günlük kaç kalori almanız gerekiyor? Ben açıklama kısmına da yazacağım ama Fat Secret uygulaması var. Oradan bazal metabolizma hızınızı hesaplayabilirsiniz ya da günlük almanız gereken kalori miktarını hesaplayabilirsiniz. Şimdi bazal metabolizma hızınızı application'dan ya da farklı bir application'dan hesapladınız. Bu bazal metabolizma hızınızı aktivite katsayınızla çarpıyorsunuz. Eğer hareketsiz masa başı bir işiniz varsa 1.20, günlük eğer orta tempolu bir yürüyüş yapıyorsanız 1.55, aktif spor yapıyorsanız bazal metabolizma hızınızı 1.725 ile çarpın. Bu size günlük almanız gereken kalori miktarını gösterecek. Şimdi zayıflamak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Kalori açığı yaratmak lazım. Bu hesapladığınız miktardan 400-500 kalori eksilterek sağlıklı ve sarkmasız bir şekilde kilo verebilirsiniz. Peki cildimizi korumak için ekstra önerilerim olacak mı? Tabii ki evet. Yine yeteri miktarda protein almak çok önemli. Kilogram başına en az 1,2 gram protein almanız gerekiyor. Örneğin ben 50 kiloyum. Kilogram başına 1,2 gram protein alınca ne oluyor? 50 çarpı 1,2 gram. Yani benim günlük en az 60 gram protein almam lazım ki cildim sarkmasın. Diğer önemli bir konu ise cilde esnekliğini sağlayan en önemli maddelerden biri sudur. Günde en az 2,5 litre su tüketmek. Sarkmak istemiyorsanız mutlaka ama mutlaka direnç egzersizlerini, vücut ağırlığınız da olabilir, ağırlık şeklinde olabilir, spor rutininize dahil etmek. Sadece yürüyüşle, koşuyla olacak bir iş değil bu. Eğer spor yapmadan zayıflarsanız kas kaybı olur, hiçbir şekilde fit görünemezsiniz. Ve son olarak gerekirse takviye kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Hepimiz yani günlük işte bir porsiyon, 1,5 porsiyon kırmızı et yiyelim, balık yiyelim, tavuk yiyelim her zaman mümkün olmuyor. O zaman ne yapabiliriz? Protein peptit takviyeleri alabiliriz. Kolajen sentezini arttırmak için diyet de yapıyoruz. Belli bir miktarda kalori almamız gerekiyor. Her gün meyve de tüketemiyorsanız C vitamini takviyesi kullanabilirsiniz. Hücresel onarımı hızlandırmak için çinko takviyesi alabilirsiniz. Ve böyle kan şekerinizi dengelemek için krom takviyesi kullanabilirsiniz. Bir sürü güncel zayıflama yöntemi var. Bunlardan biri aralıklı oruç, çok trend, popüler. Intermittent fasting de diyoruz. Diğer bir yöntem ketojenik diyet, yüksek proteinli, düşük karbonhidratlı diyetler ya da direkt kalori açığı yaratan diyetler. Hepsi işe yarayabilir ama ne yaparsanız yapın amacınız sadece kilo vermek değil, aynı zamanda form kazanmak olsun. Unutmayın, cildi toparlamadan verilen her bir kilo daha sonra toparlanması ve iyileştirilmesi zor olan bir deformasyon yaratabilir. Şimdi evde kilo verirken destek amaçlı ne gibi yöntemler uygulayabilirsiniz ona değineceğim. Bunların etkisi birazcık sınırlı bile olsa bilimsel oranda etkinliği kanıtlanmış yöntemler. Kolajen peptit takviyesini kilo vermek isteyen ve cildi sarkmaya müsait olanlara öneriyorum. Günde 5-10 gram arası kolajen peptit takviyesini 8 hafta boyunca kullanabilirsiniz. Yine vücudunuza retinollü veya peptit içeren bakım ürünleri uygulayabilirsiniz. Vücudunuzu günlük boyundan aşağı sık sık nemlendirmeyi ihmal etmeyin. Nemlendirme için de kantaron yağı, seramit, hyaluronik asit gibi cilt bariyerini kuvvetlendiren içerikleri tercih edebilirsiniz. Ve ne dedik? Hiçbir şey yapamıyorsanız bile evde kendi vücut ağırlığınızla direnç egzersizi yapabilirsiniz. YouTube'da bunun için çok güzel antrenman videoları var. Ben mesela Pamela Reif'in antrenmanlarıyla oldukça forma girdiğimi söyleyebilirim. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kendi seviyenize göre orada direnç egzersizleri yapabilirsiniz.
Şimdi zayıfladınız ama cildiniz sarktı. Tabii artık cilt sarkması, gevşemesi, sıkılık kaybı olduktan sonra bunu evde önerdiğim çözüm yöntemleriyle kolajen peptit içerek, C vitamini kullanarak ya da retinollü bir krem sürerek toparlamak ne yazık ki hiçbir şekilde mümkün değil. Eğer cildiniz hafif ve orta şiddette sarktıysa bu noktada artık daha güçlü, bilimsel olarak etkinliklerinin güçlü olduğu gösterilmiş yöntemleri denemek gerekiyor. Vücut cildini sıkılaştırmak için kliniğimde neler uyguluyorum? Öncelikli olarak U-terapi. U-terapiyi ben yüz cildini germek, boyun cildini germek, gıdıyı toparlamak için oldukça çok sık kullanıyorum. Ancak vücut cildi geniş yüzey olduğu için ve U-terapinin de atışları dolarla olduğu için ve vücut için binlerce atış gerektireceği ve hastanın bütçesini çok yoracağı için pek fazla klinik rutinime açıkçası entegre etmiyorum. U-terapi vücut cildi sıkılaştırmak için tek seansta da etkili olan bir yöntem. Bunu da söylemek istiyorum. Benim klinik pratiğimde en sık uyguladığım yöntem Morpheus 8 ve Forma Plus. Morpheus 8 ne? İğneli radyofrekans. Bunu altın iğnenin vücut için kullanılanı gibi düşünebilirsiniz ama altın iğneden çok daha efektif bir cihaz. Şimdi Morpheus 8'in bir başlığı var. O başlığın içinde iğneler var, mikro iğneler var. Bu mikro iğneler cilt altı yağ dokuya kadar inip radyofrekans veriyor. Cilde verdiği radyofrekansla kolajen ve elastin sentezini artırarak cildi sıkılaştırıyor. Aynı zamanda cilt altı yağ dokuyu da sıkılaştırıyor. Zayıfladınız, cildiniz sarktı, çatlaklarınız oluştuysa muhteşem bir tedavi yöntemi. Çünkü çatlaklarda da çok etkili. Yine aynı zamanda selülitleri tedavi etmek için de oldukça sık kullanıyorum. Bu arada kendime de bir hafta önce Morpheus 8 uyguladım. Hem karın bölgeme hem bacaklarıma. Yeteri kadar uyuşturulduğu zaman acılı bir yöntem kesinlikle değil. İşlem sonrası kızarıklık oluyor. Kızarıklık 4-5 saat sonra kayboluyor. Birkaç gün hafif ödem ve mikro kabuklar oluyor. Aslında sosyal hayatınızı da pek fazla etkilemiyor. Ben mesela karnıma ve basen bölgeme yaptım. Birazcık da kalçalarımdaki selülitler nedeniyle yaptım. Bu bölgeler kapalı olduğu için sosyal hayatı etkilemiyor diyebiliriz. Kaç seans yapılması gerekiyor konusuna gelecek olursak, benim gibi bir birey için çok hafif sarkması varsa göstereyim şu şekilde. 2 seans yeterli olurken daha ciddi sarkmaları olanlarda 3 hatta 4-5 seansa kadar seansları uzatabiliyoruz. Seansların arasına da ortalama 6 hafta kadar süre koyuyoruz. Sonuçları ne zaman görüyorsunuz? Aslında sonuçları ikinci haftanın sonundan itibaren görmeye başlıyorsunuz. Ancak maksimum sonuçlar ve sıkılaşma 3. aydan sonra oturmuş oluyor. Bir diğer vücut cildi sıkılaştırmak için uyguladığım yöntemlerden biri Forma Plus. Bunu Morpheus'un İğnesizi gibi düşünebilirsiniz. Radyo frekans veriyor aynı şekilde. Şimdi cilde bir ultrason jeli sürüyoruz. Hangi bölgeyi uygulayacaksak artık. Ultrason jeli sürdükten sonra formanın probuyla radyo frekans enerjisini gönderiyoruz. Yani yüzeyel olarak gönderiyoruz. Haftada bir seans olacak şekilde yapılıyor. Ortalama 8 seans uygulanıyor. Bazen tabii daha uzun seanslar da gerekebiliyor ama oldukça etkili. Doğum yaptınız, karın cildi sarkmanız var. Ya da hızla kilo verdiniz, kollarınızda, iç bacaklarınızda, işte diz, dirsek çevrenizde ciltte sarkmalar ve kırışıklıklar var. Ya da yaşınız artık 30'u geçti, cildiniz kendini bırakmış durumdaysa ve ağrısız bir işlem istiyorsanız forma sizin için oldukça etkili bir tedavi seçeneği olacaktır. Formayı yaptırdınız diyelim, işlem sonrası direkt normal hayatınıza devam edebilirsiniz ve anında da bir miktar sonuç görebilirsiniz. Mesela diyelim forma yaptırdınız, hemen 2 saat sonra, 1 saat sonra havuza da girebilirsiniz. Bana soracaksınız şimdi, siz neden iğneli Morpheus'u yaptınız da formayı uygulamadınız diye. Arkadaşlar benim çatlaklarım da vardı. Ek olarak selülitlerim de vardı. Bunları da tedavi etmek istediğim için Morpheus 8 uyguladım. Ama sadece sorunuz ciltte sarkma ise eğer forma tek başına oldukça yeterli olacaktır. Ve son olarak uyguladığım yöntemlerden biri PB Serum High enzim tedavisi. PB Serum High'ı şu şekilde kullanıyorum. Sıkılaştırmak istediğim bölgede çok ciddi ciltte kırışıklıklar varsa eğer o zaman tercih ediyorum. Bazen ise cildi sıkılaştırmak istiyorum. Hastanın cildinde çatlak görünümü var. O zaman Morpheus'un etkinliğini arttırmak için tedavime somon DNA veya eksozom da ekleyebiliyorum. Özellikle çatlakların olduğu bölgeye. Yine PB Serum High'ı da hastanın bütçe planlamasını göz önünde tutarak tedavime ekleyebiliyorum. Arkadaşlar benim bu YouTube videomda anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım hepinize faydalı olabilmiştir. Ben gerçekten bir bayan olarak kendi vücut cildimden çok fazla çektim. Ne yazık ki genetik olarak sarkmaya meyilli ve pek fazla da vücudumu yaşlandırmaya niyetim yok. O yüzden bu konuyu oldukça çok önemsedim. Eğer bana sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir soru varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çünkü siz beğendikçe, abone oldukça motivasyon geliyor ve YouTube'u bırakmama kararı alıyorum. Gerçekten yorucu bir şey YouTube çekmek. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Randevu almayı düşünenler varsa eğer kliniğimin iletişim numarası 0507 240 57 87. Bu benim Instagram profilim, TikTok profilim ve YouTube profilimde ve web sitemde mevcut. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.